Sonbahar indirimleri bugün ayın yirmi dördü. yirmi dokuzunda Türkiye saatiyle yirmi üçte bir beş günümüz daha var. Ana sayfada bizi üçlü karşılıyor. Warhammer'ı öğrendiğim kadarıyla, ben oynamadım seriyi. O öğrendiğim kadarıyla üçünü de oynamak gerekiyormuş. Birbirine bağlı serilermiş bunlar. FIFA ile R D R ikiye geleceğim. Ana ekrana bakayım, sonra sizin önerinize bakacağım. Çok yarış oyunu var ya. O kadar yarış oyunu var ki ben artık yarış oyunu önerisi yapamıyorum. O yüzden onu salacağım. Squad elli altıya düşmüş. Squad'ı oynayan herkes çok öneriyor bu arada. Yani <laughs> Arma gibi oynayanı öneriyor. Tam bir operasyon oyunu zaten. Düşünebilirsiniz. American Truck, bunlar biliyorsunuz yakın zamanda bir zam yemişti. Euro Truck'la American Truck. otuz yediye çıktılar. Normalde indirimde belli bir fiyatları oluyor. dokuza falan düşüyordu bunlar. Hani almak isteyenler tekrardan zamlanabilir bu arada oyunlar. Her oyuna bu gözle bakın. Şöyle aşağı doğru inelim. Eğer varmış. Total War serisi yine klasik efsane zamı yedikten sonra iki üç yıl oldu galiba o efsane zamı yemeleri. Ondan sonra hep aynı fiyatları düşüyor. Steam çöp, en iyi Epic mi? Farklı olmaya çalışma. Epic çöp amına koyayım ya. Şimdi deme ya. Yani Steam'in Epic kıyaslanamaz. Sıralama dışı, anladın mı? Steam başka bir dünyada. Epic kötü. Epic'le Steam karşılaştırılamaz. Karşılaştırması teklif dahi edilemez yani. Topla hepsini. E A Play'i topla. Epic Games'i topla. Ne bileyim. <laughs> Epic diyen Cerrahpaşalı yani. Şöyle aşağı doğru oynayın. Sniper Elite. Bunu Game Pass'ten oynayın abi. Almayın burada üç yüz seksen dört falan. İndirimde bile alınmaz yani. Age of iki yüze düşmüş ama yine Game Pass'ten öneririm. Gerçi Age of çok uzun süreli oynanacak bir oyun. Siz bilirsiniz. Northgard on beşe düşmüş, gayet iyi. Daha önceden ücretsiz de vermişlerdi zaten. Siz oyun önerin bir iki tane, ondan sonra kendi listeme geçeceğim. Mafia. Evet. Mafia Definitive Edition. Epic Games'te bir ara daha uygundu fiyatı. Epic Games'ten almadıysanız eğer. Şu an fiyatı yüzde altmış beş indirimde doksan. Mafia biri oynamadım. Veya Mafia biri oynadım ama yine de bu grafikler beni benden aldı diyorsanız biri oynayabilirsiniz. ikiyi çoğunuz oynamıştır zaten. En ünlü oyunuydu. iki ne Definitive Edition'ı var. Ama biri çok, yani ilk oyunundan çok daha farklı bir şey olduğu için bunu evet ben de öneririm. İşte Yunus Emre'nin harika enteresan oyunları var. O yüzden ona kulak vereceğiz. Ha <laughs> bu şey mi? Mantık şu mu? Hani eskiden bir boğanın işte boynuzlarında olduğumuz düşünülüyordu. O sallandı deprem oluyordu. Kafası mı buradaki? Aynen oymuş. Aynen. Burada da gezegenimiz şeyin üstünde. Yaratığın üstünde yaşıyoruz. Dünyamız yaratığın sırtında. Burada da inşa ediyoruz. Halkımızın refahını sağlayacağız. Farklı biyomlar keşfedin. Güzelmiş ha. Şirin. Ben uçan kaçan fantezi savaş oyunlarına biraz uzağımdır ama böyle seven varsa aranızda beş altmış ikiye düşmüş. Çok iyi fiyat. Bunun amacı düşmanları ile billur geçmek. Öyle bir <laughs> mizah yönü varsa güzel. Uruz'a bakalım. Uruz'u bu arada bir yayında bitirelim ya. Ben çünkü sadece bir inceleme yapmıştım kanalda. Uruz biliyorsunuz Türk mitolojisini konu alan yerli bir yapım. Yandan bakışlı bir oyun ama atmosfer o kadar güzel ki. Yani inanılmaz tat veriyor. Bu da kaça düşmüş? on bir yetmişe. Ahmet Saga yüzyıl savaşları sırasında bir demircinin... Bak böyle oyunlara bitiyorum. Böyle konuyu minimize edip Güzel bir hikaye çıkartan oyunları ayrı düşüyorum. Demirci dükkanı kontrol ettiğiniz R P G unsurlarına sahip bir yönetim simülasyonu. Verdiğiniz her karar hikaye ve oynanışı etkiler diyor. Oo, gelip bak tehdit falan var ha. Daha erken erişimdeymiş lan bu. Bir oyuna daha bakıyorum. Pawn of the Dead. Bak satranç iki bekliyorum diyen tayfa nerede? Bak al sana satranç iki kardeşim. Normal satrançtan farkı şu: eğer siyah bir taş beyaz taşı yerse onu kendi tarafına dönüştürüyor. seksen beş lira fazla bu arada. Çünkü burada oyun saati ne kadar fazla olabilir ki diye düşünüyorum ben. Timur satrancı var zaten, satranç iki sayılır. <laughs> iki liraya almışsınız. O, bunu, bunu bayağı iki liraya alan var yani. seksen beşe nasıl çıktı bu ya? Neymiş senin fiyatın? Oha cidden. iki liraya da indirimde almışsın. Oğlum iki liraya nerede aldınız siz? Gelin benim listeye geçelim. Listenin ilk oyunu. Bu arada listenin olayı şu. Fiyatı çok düşen oyunlar ya da gerçekten fiyatını hak eden oyunları listeye aldım. Birbirinden farklı oyunlar göreceksiniz zaten. Ama buradaki olay şu: zam gelebilir. Zam gelme olasılığı olan ve bir daha bu fiyata zor bulacağımız oyunları da koydum. Red Dead Redemption iki. Neden bunu öneriyorum? Çünkü ilk kez fiyatı bu kadar düştü abi bunun. altmış yedi indirimle doksan sekiz altmış yediye düşmüş. İşte burada gördüğünüz gibi normalde fiyat üç yüz lira ve iki yüze düşüyormuş. Sonra burada bir çılgınlık <laughs> yapmışlar. yüz elliye düşürmüşler. Ve hep yüz elliye düşmeye başlamıştı ondan sonra. İlk kez bu kadar düştü doksan sekiz altmış yediye. Zaten R D R ikiyi anlatmaya gerek yok. B F beş Amazon'da bedava verilmişti. Oradan aldıysanız bu konuşmayı yapmayalım bile. Almadıysanız Game Pass'ten oynayın. Ha diyorsanız benim elimde bulunsun abi. yüzde doksan indirimde elli lira. Şimdi bu oyuna bir bakmak istiyorum ben Steam D B'de. kırk ikiye düşmüş. Normal fiyatı dört yüz yirmi. Burada fiyat arttı. beş yüz ve elliye düşmüş. Tam tek oyuncuyla çok zaman geçiremezsiniz. Ama çok oyuncusuna çok zaman harcarsınız. Ve keyifli zaman harcarsınız. Evet, bu oyun. Bu oyun çok önemli. Neden önemli? Birinci Dünya Savaşı oyunu biliyorsunuz çok yok piyasada. Hatta benim Birinci Dünya Savaşı oyunları liste videosu yapmam nedeni de buydu. Çok yoktu ve millet arıyordu. Ben de öyle bir içerik yapmıştım YouTube'da Birinci Dünya Savaşı oyunları diye. Bu oyunda da çok farklı bir atmosfer, çok farklı bir savaş oyunu, Dünya Savaşı oyunu. Duygusal bir hikaye ve görsel efektleri gerçekten diğer oyunları geride bırakmıyor ama onların dışında farklı bir alanda değerlendirin bunu. Bunu bir deneyin derim. Ve yüzde seksen beş indirimde on bir seksen beş. İşte genç bir fotoğrafçı Avrupa'daki Batı cephesine katılmak için Kanada'dan ayrılıyor. Burada da olaylar. Son derece olumluymuş. yüzde doksan altı bu arada bayağı bir <laughs> bayağı iyi bir inceleme. Böyle tepeden bakışlı, işte gizlilik temalı bir oyun ki buna benzer uzak doğu şey, e, Yahşi, Yahşi ne amına koyayım. <laughs> Vahşi Batı temalı oyunun adı neydi? Desperados. Desperados sevenler varsa yeni oyunda var burada Shadow Tactics. Deneyebilirsiniz. Haberiniz olsun, yüzde doksan indirimde sekiz liraya. Cats and the Other Lives. Bunu yayında oynamıştık. Burada kedi oluyorsunuz ve Bu şatoda abi çok değişik olaylar dönüyor. Bir cenaze var. Ruh sizinle konuşuyor. Evde farklı olaylar dönüyor. Kedi olarak siz de bunları deneyimliyorsunuz ve insanların, dostlarınızın, sahiplerinizin bunu anlamasını sağlamaya çalışıyorsunuz. yüzde doksan altı olumlu incelemesi varmış ve Türk yapımı bir oyun. Öneririm. Yani Türk yapımı olduğu için değil, gerçekten farklı bir oyun olduğu için ve farklı havası olduğu için öneriyorum. yüzde yirmi indirimde on altı lira. Şimdi önereceğim oyunlar Game Pass'te de var. It Takes Two zaten biliyorsunuz yılın oyunu ödülünü de aldı. Son derece olumlu. Bu kadar inceleme yüzde doksan altı olumlu inceleme harika zaten. Ve oynayan herkes bunu öneriyor. Game Pass'ten alabilirsiniz ama yüzde altmış indirimde yüz altmış liraya da yine alabilirsiniz. Oyun saati çok çok uzun değil. Aynı yapımcının bize sunduğu co-op olarak oynayabildiğimiz bir arkadaşınızla veya kardeşinizle de oynayabilirsiniz. A Way Out. Burada da iki kardeşin hapisten kaçma macerası dokuz yetmiş beşe düşüyor. Yine Game Pass'ten oynayabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de var. It Takes Two ile bunu alırsanız yüzde on ekstra indirim oluyor ve yüz seksen sekize alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Savaş oyunlarından çıktık. Devam edelim aynı şekilde. Coffee Talk oyunu hikayeleri anlatıyorsunuz. İletişim kuruyorsunuz kısaca. Yani bol bol iletişim kuracağınız keyifli bir oyun. Şimdi Game Pass'te de olan ama önermesem olmayacak bir oyun Age of iki Definitive Edition. Üstüne konuşmaya gerek yok. Bence Age of'la ilgili bizim kitleye. Ama şöyle bir şey, üç Definitive Edition'da oynadım. ikiyi de oynadım Game Pass'ten. iki bambaşka bir seviyeymiş. Ki iki benim şahsen ilk oynadığım strateji oyunu olduğu için ekstra bir duygu yüklüydüm ona. Definitive Edition'da bir oynayınca gerçekten benim elden aldı ya. iki çok güzel olmuş yani. on dokuza düşmüşken yüzde altmış beş indirimde kesinlikle tavsiye ederim. Game Pass'ten de yine oynayabilirsiniz. Bizim zaten Discord'da da çok oynayan arkadaşlarımız var. Sunucu yediyseniz de oynayabilirsiniz yine. The Dark Pictures Anthology. Bu oyunda Irak Savaşı sırasında bir yer keşfediyorsunuz ve burası da bir Sümer tapınağı. Bir anda mitolojik kavramlar giriyor oyuna. Çok farklı bir dünyaya giriyorsunuz. Demosuna bir bakabilirsiniz. İndirimde yüzde elli indirimde yetmiş dört elli yedi. Bu oyun yani Total War oynadıktan sonra açıkçası bu tarz oyunlara karşı hep bir önyargınız oluyor. Ama burada farklı bir mantık var. Yani bizim Fire and Maneuver'ı izlediniz mi? Ateş ve Manevra. Sıra tabanlı. Yani tam olarak öyle bir örnek verebilirim. Videosunu çekmiştik zaten bunu. Ücretsiz bir oyun. Bunun gibi satranç gibi düşünün bunları. Hamleleriniz çok önemli. İlk yapacağınız hamle çok önemli. Buradaki olay şu. Satranç gibi bir hamle yapmıyorsunuz. Tek seferde beş on hamle yapıyorsunuz kaç askeri birliğiniz varsa. Sonra karşıdaki beş on hamle yapıyor. İlk hamleleriniz çok önemli. This is the President. Evet. Bu oyunda da Amerikan başkanı oluyorsunuz. yüzde kırk indirimle kırk iki liraya düşmüş. Normalde fiyat çok uygun değil gibi gözüküyor bu tarz bir oyuna göre. Ama farklı deneyim istiyorsanız, bu tarz oyunlardan keyif alanlarınız varsa, siyasetle ilgili oyunları seviyorsanız yani bakınabilirsiniz. Keyifli bir oyun. Ve son üç oyuna geldik bu arada. Havzala, bu da bir Türk yapımı oyunmuş. Ve oyun normalde bulmaca oyunuyken kendi içerisinde mitolojik tarih ögeleri de barındırıyor. Bu açıdan çekiyor zaten insanı. Yani bulmacanın içinde bir anda bak Kibele, Isis görüyorsunuz. Kirke, Athena, Artemis.
Yani sadece bir bulmaca oyun değil. yüzde kırk indirimli on dört otuz dokuza öneririm. Şimdi bu önereceğim oyun yine on üç on dört saat süren, ilhamını tarihten alan bir oyun. Evet, on ikinci yüzyılda İngiltere'sindesiniz. Gizemli bir olay var. Şimdi bu olaya çok aşırı girmeyelim. Ama bir katedralin öyküsü kitabından uyarlanmış ve yüzde doksan indirimle yedi doksan mükemmel bir fiyat bunun için. yirmi saat gömdüm ben. Üstüne kitabını da aldım. Bir katedralin öyküsü mü? E, harika. Geldik son oyuna. iki bin on sekizdeki yayınlarda oynadığımız bir oyundu. Küçük oyun. Burada da polis oluyorsunuz. Ama seksenlerde yani retro oyunlar gibi bir hava yaratmaya çalışmışlar. Bunu yayında bayağı oynamıştık. Uyuşturucu satanlar var, onlarla ayrı mücadele ediyorsunuz. Sokakta olaylar var, karar veriyorsunuz tutuklasam mı tutuklamasam mı diye. Çok keyifli mini bir oyun ve inceleme yüzde seksen ikiymiş. üç altmış mükemmel fiyat yani çerez. Bir ekmek bile beş lira oldu. O yüzden ekmekten ucuz bir oyun. Türkçe de var. Kesinlikle deneyin diyeceğim bir oyun. Ve Kurtlar Vadisi'ne geçiyoruz. Video izlediği için de herkese teşekkürler. Onlarla sonraki videolarda görüşürüz. Sizinle de yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.